Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda 5. sınıf doğal sayılarla bölme işlemini öğreneceğiz. Bölme işlemi bir sayının başka bir sayı içerisinde kaç defa olduğunu bulmaya yarıyor bize. Biz bunu bulmak için bölme işlemini kullanıyoruz. Veya bir çokluğun eşit gruplara ayrılması için de bölme işlemini kullanıyoruz. Bölme işleminde bizim işlem olarak yaparken şu şekilde bir şemamız var. Bölünen sayımız, bölenimiz, bölüm ve kalanımız şeklinde. Burada kalan 0 ise biz bu bölme işlemine kalansız bölme işlemi diyoruz. Kalan sıfırdan farklı bir sayı ise kalanlı bölme işlemi diyoruz. 672 bölü 8 işlemini yapalım demiş. Şimdi bize burada bu işlemi göstermiş ama biz kendimiz de yaparak hem de nasıl yapıyoruz onu da bir görmüş olalım. 672'yi 8'e bölüyoruz. Bölme işlemini yaparken bu şekilde bölünen ve bölen sayıyı yazıyoruz. Bölünen sayının en solundaki, en büyük basamağındaki rakamla başlıyoruz. 6'nın içinde 8 var mı diye soruyoruz. 6'nın içinde 8 yok. Olmadığı zaman diğer rakamı da alıyoruz. 67, 6 ve 7'nin ikisi beraber. 67'nin içinde 8 var mı? Tabii ki var. Kaç tane var? Kaç defa var? 67'nin içinde 8, 8 defa var. Buraya yazıyoruz. 8 çarpı 8, sonra bunları çarpıyoruz. 8 çarpı 8, 64. Hangi sayılara bakmışsak onların altına çarptığımız 64'ü yazıyoruz ve çıkartıyoruz. 7'den 4 çıktı 3, 6'dan 6 çıktı 0. Bunu yaptıktan sonra şimdi 3'ün içinde 8 yok. Zaten olmaması lazım. Eğer varsa bir yerde yanlış yapmışızdır. Sıradaki sayıyı 7'yi kullandık. Sıradaki rakamımız 2. Bunu aşağıya iniyoruz. 32'nin içinde 8, 4 tane var. 4 çarpı 8 32. Çıkardığımızda da 0 bulduk. Bakın bu yaptığımız işlemin nasıl yapıldığını görmüş olduk. Bölünen sayımız bizim 672. Onları da yazalım buraya. Bölen sayımız 672'yi 8'e bölüyoruz. 8. Bölüm aynı zamanda sonucumuz, yani bölme işleminin sonucu 84. Kalan da en alttaki sayı, ki burada öyle bir sayımız yok, yani 0 var. Demek ki kalansız bir bölme işlemi. 672'yi 8'e böldüğümüzde 84 elde etmiş olduk. Bu bölme işlemlerini de beraber yapalım. 234'ü 6'ya bölüyoruz. 2'nin içinde 6 yok. 3'ü de ekledik yanına, 23'ün içinde 6 var. Kaç defa var? 3 defa var. 3 çarpı 6 18. Çıkartıyoruz. 3'ten 8 çıkmaz.
Burada 1 kaldı. 10'lu kaldık. 13'ten 8 çıktı. 5. 1'den 1 çıktı. 0. 5'te 6 yok. Olmaması lazım demiştik zaten. Yukarıdan 4'ü indik. 54'ün içinde 6. 9 defa 6 kere 9 54. Çıkardığımızda da yine kalanımız 0. 1610 sonucumuz da 39. 1610 bölü 24. 1'in içinde 24 yok. 6'yı da aldık. 16'nın içinde 24 yok. 1'i de aldık. 161'in içinde 24 var. Kaç defa var? 6 defa var. 6'yı yazarsak buraya çarparak. Bunu direkt bulamayabiliriz. Deneme yanılma yöntemiyle de bulabiliriz. 6'yı yazdık. 6 çarpı 4 24. 161'e baktık. O yüzden 161'in altına yazıyoruz. 6 kere 4 24. 24'ün 4'ü elde var. 2. 6 kere 2 12. 2 daha 14. Şu şekilde çıkartıyoruz. 1'den 4 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. 11'den 4'ü çıkardık. 7. 5'ten 4 çıktı. 1. 1'den 1 çıktı. 0. 17 kaldı. 17'nin içinde 24 yok. Demek ki doğru yazdık buraya 6'yı. Yukarıdan 0'da iniyoruz. 170'in içinde 24 kaç defa var? 6 defa olduğunda 144 olmuştu. Bir 24 daha eklersek buna sanırım 170'i geçmiyor. Demek ki 7 defa var. 7 yazarsak 7 kere 4 28. 28'in 8 elde var. 2 7 kere 2 14. 2 de elde 16. 170'ten de 168 çıkarırsak 2 kalır. 1610'u 24'e böldüğümüzde sonucumuz yani bölümümüz 67, kalanımız da 2 çıkıyor. Bölme işlemi ile ilgili kurallarımız var. Onları da söyleyelim. Bir bölme işleminde yukarıdan rakam indirdiğimizde bölme işlemine devam edilemiyorsa bölüme 0 yazarak diğer rakam da indirilir. Şimdi görelim ne demek istiyor. 829'u 4'e bölüyoruz. 8'in içinde 4, 2 defa 2 kere 4 8 yazdık, çıkardık 0. Yukarıdan rakamı indirdik 2'yi. 2'nin içinde 4 yok. Bunu diyor bize tam olarak. 2'nin içinde 4 olmadığı zaman buraya bir 0 yazılır ve sıradaki rakam da indirilir. 9'u da indirdik. 29'un içinde 4 7 defa 7 kere 4 28 çıkardığımızda da kalanımız 1. Burada bize söylediği yukarıdan sayıyı indirdikten sonra eğer yoksa içinde buraya bir 0 yazıp diğer rakamı da indiriyoruz. Örneklere de bakalım, beraber yapalım. 9'un içinde 45 yok. 90'ın içinde 45 var. 2 defa 2 ile 45 çarparsak 90 çıkardık.
0 0. 4'ü indik buraya. 4'ün içinde 45 yok. Olmadığı için buraya bir 0 yazdık ve bu 6'yı da indik. 46'nın içinde 45. Bir defa 1 çarpı 45. 45 çıkardığımızda da kalan 1. Sonucumuz 201 şeklinde. 530'u 26'ya bölüyoruz. 5'in içinde 26 yok. 53'ün içinde 26. 2 defa 2 kere 6 12. 12'nin ikisi elde var. 1. 2 kere 2 4. 1 de elde. 5. 3'ten 2 çıktı. 1 çıkardık 0. 0'ı iniyoruz. Onun içinde 26 yok. Olmadığı için buraya bir 0 ve sıradaki rakama inmemiz gerekiyor ama sırada bir rakam olmadığı için bu bölme işleminin sonucu yani bölümü 20, kalanı da 10 olarak bulmuş oluyoruz. Haftada 1484 lira para harcayan biri günde kaç lira harcamıştır? Bir hafta 7 gün olduğu için 1484'ü 7'ye bölmemiz gerekiyor. 1484 bölü 7. 1'in içinde 7 yok. 14'ün içinde 7. 2 defa 2 kere 7. 14. Çıkardık 0 0. 8'e indik. 8'in içinde 7. Bir defa 1 çarpı 7. 7 çıkardık. 4'e indik. 14'ün içinde 7. 2 defa 2 kere 7. 14 çıkardığımızda da 0 0. Demek ki haftada 1484 lira harcayan birisi bir günde 212 lira harcamıştır. Şevket 8600 kilogram buğday hasat etmiştir. Buğdayları 50 kilogramlık çuvallara koymak isterse kaç çuvala ihtiyaç olur? 8600 kilogramlık buğdayı 50 kilogramlık çuvallara koyduğunda 8600'ü 50'ye böleriz. Bölerken kolaylık olması açısından bölme işleminde hem bölünen sayı hem de bölende sonunda sıfırlar varsa eğer karşılıklı olarak eşit sayıda sıfırları silebiliriz. Yani buradaki 50'nin bir sıfırı ile 8600'ün bir sıfırını silebiliriz. Bölme işlemine o şekilde devam edebiliriz. Burada bir sıfır daha var ama bunun karşılığında burada sıfır olmadığı için onu silemiyoruz. Yani 860'ı 5'e bölerek de aynı sonucu elde ederiz. Yapalım. 8'in içinde 5, bir defa 1 çarpı 5, 5 çıkardık. 6'yı indik. 36'nın içinde 5, 7 defa 7 kere 5, 35 çıkardık. 1, 0'ı indik. 10'un içinde 5, 2 defa 2 kere 5, 10 çıkardığımızda da 0, 0 bulduk. Yani buğdayları 50 kilogramlık çuvallara koymak isterse 172 tane çuvala ihtiyaç var. Peki buğdayları 60 kilogramlık çuvallara koymak isterse kaç çuvala ihtiyaç olur diye sormuş bize. Ona da bakalım hemen.
Şurada yapalım bölme işlemini. 8600'ü 60'a bölüyoruz. Yine aynı şekilde burada bir 0, burada bir 0, bunları silebiliriz. 8'in içinde 6, bir defa bir kere 6, 6 çıkardık 2, 6'yı indik. 26'nın içinde 6, 4 defa 4 kere 6, 24 çıkardık 2, yukarıdan 0 indik. 20'nin içinde 6, 3 defa 3 kere 6, 18 çıkardık. 2 kaldı. Şimdi 143 tane çuvala 60'ar kilogramlık çuvala koyduğumuzda 2 kilogram buğday artıyormuş. O yüzden bu buğdayların hepsini çuvallara koymak istediği için kaç çuvala ihtiyaç vardır diye soruyor. 143 ve bu 2 kilogramlık buğday içinde ekstradan bir çuvala daha ihtiyacımız olacak. Yani toplamda 144 çuvala ihtiyacı var 60 kilogramlık çuvallara koymak istediğinde. Burada kalanı da ayrı bir çuvala koymamız gerekiyor. Buna dikkat etmeliyiz bu tarz sorularda. Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Bu videomuzda doğal sayılarla bölme işlemini öğrendik. Onunla ilgili örnekler çözdük. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.